Günaydın. Ee, ben tatilden eve geldim. Ee, daha doğrusu temizliğimi bile yaptım. Yani geleli birkaç gün oldu. Ee, şimdi markete gidiyorum, bim ve A yüz bire. Şöyle bir bakalım ne varmış ne yokmuş. Ee, bir şeyler almak istiyorum. Orada uygun bulursam çekim yapacağım. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız hamdolsun, çok şükür Rabbime iyiyim. Tatilden geldik. Mis gibi eğlendik, geldik, dinlendik. Çok şükür çok da iyi geldi. Ee, şimdi birlikte bir markete gidelim. A yüz bire geldim. Ama önce bir araba alayım ya. Şöyle bambulu fincan takımları var. Bayıldım. Ben ondan iki tane aldım. Şöyle. Şu model. Çok güzel. Şöyle bakalım neler gelmiş. Bakıyorum ve beğenirsem kızımın çeyizini alacağım da. Çok zarifmiş. Bunu da alayım. Bundan da bir tane aldım. Gerçi eve gidince de gösteririm de. Bu neymiş? Çok güzel aletler de var. Ütüler, mütüler. Şundan aslında gözüm kaldı. Kendim alayım diye ama şimdi kızı alıyorum. Ondan vazgeçtim. Bir de şöyle bakalım. Yine her zamanki gibi borcamlar, porselen tabaklar. Şu kaseler de çok zarifmiş. Bardaklar, tencereler. Her zamanki gibi. Şunlar da bir güzelmiş. Bunlardan geçen hafta almıştım. Borcam. Kare borcam gelmiyor. Kare borcam gelse alacağım. Yuvarlak bende de var. Benim bir aslında kare değil de dikdörtgene ihtiyacım var. Bundan da aldım. Bunlar fırın kapları, geçen hafta aldım. Ben şunlara bakayım. Güzel porselen. Yok. Burada çeşitli bez ayakkabılar var. Bunlar da rahat oluyor da. Hiç ayakkabıya ihtiyacım yok. Burası çocuk bölümü. Oyuncaklar. Çok güzel oyuncaklar gelmiş.
Şu lambalar ilginçmiş. Yine böyle oyuncaklar bolca. A yüz birin bu bölümünde de hmm, saatler bu saatler bozuk çıkıyor. Ben aldım, bozuk çıktı, hiç sevmedim. Çerçeveler. Burada tekstil ürünleri. Bakalım. Çok değişik bir şey yok. Şu halılar nasıl acaba diyorum ama yok, çok inceler. Çeyize konmaz onlar. Şimdi BİM'e geldim. Terlikler işte aradığım buydu. Bunu alacağım kızıma. Çeyiz diziyoruz. Şunlar çok tatlıymış. Şundan alayım kızıma bir tane. Kontrol edeyim ama sağlam mı değil mi? Şöyle. Bakar mısın? Kahve yanı bardağı. Çok güzelmiş. İki tane de bundan alacağım. On ikili. Çok hoşuma gitti bunlar. Bu da başka bir A yüz bir. Sabahtan beri kaç A yüz bir gezdim sıcakta. Oh. Şey fincan takımının eşini bulabilmek için. Çünkü birini almadım. Buraya da bir bakalım, biberonlar. Kutular. Blender setleri. Bu neymiş? Emzikler falan. O kadar yoruldum ki sıcakta beynim yandı. Bir bakalım, inşallah burada vardır. Son iki. Tekrar merhaba. Market market gezdim. Alışverişimi yaptım, bitti ama hala eksikliği, eksiğim var çünkü yani eksiğim var derken şöyle eksik o yiyecek içecek falan değil. Zaten onun için gitmedim. Ben çeyiz alışverişine gittim. A yüz bire falan. Oraya çok güzel ürünler geliyor.
Şimdi oraya gittim. Bizim bir üst sokağımızda bir A yüz bir var. Oraya gittim. Hmm, çok güzel bambu bir fincan takımı gördüm. Kızımın da fincan takımına ihtiyacı var. Dedim alayım bunu ama benim iki tane almam lazım. Yani ben diğer kızıma da hiçbir zaman altı tane almadım. Hep on iki tane aldım. Ee, bunu dedim alayım. Ama bir tane kalmış. Yani aynısından benzeri diyeyim, aynısı değil. Bir tane daha var. O da çok güzeldi. Hani dedim ayrı ayrı olsun, tamam takım olmasın. O kadar güzel, o kadar zarifti ki. Ay dedim bunu almam lazım. Ondan sonra e, diğerini alayım bari dedim. İkisini birden. Aa, bir baktım bir tanesi de çatlak var. E, kırılmış bir ucu. Vazgeçtim tabii. Dedim ki başka A yüz birlere gider bakarım. Nasılsa bulurum. Bulamadım. Yaklaşık şu öğlen sıcağında yemin ediyorum en az altı A yüz bir dolaştım. Allah'ım dolaş dolaş. Tabii yakın değiller hep birbirine. Birisi üç sokak ileride, öbürü üç sokak ileride falan. Ee, bayağı uğraştım ama bulamadım. Gelir mi? Bir tanesini aldım. Ama takım yapamadım. Bir daha gelir mi gelmez mi? Biraz bekletebilirim. Yani olmadı. Onu ben alacağım. Ona başka yerden başka alacağım. Velhasıl kelam bir fincan takımı uğruna iki saattir güneşin altında yandım. Neyse. Şimdi ben aldıklarımı göstereceğim size. Ondan sonra şu halim, yani bu sıcakta dolaşmaktan mahvoldum. Hala kendime gelemedim yani. Tansiyonum mu düştü, ne oldu bilmiyorum. Neyse şimdi bir aldıklarımı göstereyim size. Ee, İnşallah siz de beğenirsiniz. Güzel güzel şeyler almaya çalıştım. Bir kısmı yiyecek içecek ama çoğu çeyiz alışverişi. Burada şok var, e, A yüz bir var, bim var. Üçünden aldığım malzemeler var. Onları göstereceğim. Önce e, A yüz birden aldığım içecekleri göstereyim, şey yiyecekleri göstereyim. Ee, Bundan çorum mantısı aldım. Kurutulmuş, kızarmış galiba. Ya bunu çorbalarda kullanıyorum ben, mantı olarak yapmıyorum. Yiyeceğimiz mantıyı genellikle kendim yapıyorum. Ama acil bir çorba falan yapmak istediğimde hazır güzel oluyor. Kullanıveriyorum hemen. Sadece çorba, özellikle yüksük çorbası yapmak için aldım. Şöyle kenara koyayım. Biraz kapya biber aldım. Biraz dört tane kabak aldım. Çok az, bir yarım kilo kadar dolma biber aldım. Dolmalık biber. Vallahi bunu almadım. <laughs> Bu nasıl bir şeydi söyleyeyim. Ee, bu pazı şey, bu alışveriş çantanın içinden çıktı. Önceden almışız. Daha doğrusu benim kızım almış ama çantanın içinde unutmuş. Bunu da yeni gördüm ben. İrmik aldım. Ya malum tatlı ben çok yapıyorum. Çocuklar çok seviyor bana geldiklerinde.
İki bağ maydanoz ve bir bağ dereotu aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle havuç aldım üç adet. Ve dört adet de patlıcan aldım. Şimdi bunları bir kenara koyayım. Diğerlerini göstereyim. Ee, şimdi bunları da A yüz birden aldım. Hafıza kartı. Ee, ben kamerada çekmek istiyorum. Ama bir hafıza kartı lazımdı bana. altmış dörtlük aradım ama hiçbir A yüz birde bulamadım. Bir öncekini altmış dörtlüğü ben A yüz birden almıştım ama bu sefer sadece otuz ikilikler gelmiş. Ee, otuz ikilik bir hafıza kartı aldım. İki tane kepçe aldım. Bunları kendim aldım. Ben ihtiyacım vardı. Bir tane Elidor şampuan. Bu da işte belli bir miktarın üzerinde çıktığın zaman veriliyor. Onlardan bir tane şampuan seçtim ben. Ee, ve altı, on iki tane aynısı alttaki de markası Rakle'ymiş. Kahve yanı su bardağı. Şöyle göstereyim. Çok zarif geldi bana. Çok hoş. Kızımın da e, yemek takımının kenarları böyle gold. O yüzden hem takımına da dedim uyar. Çok güzel, çok zarif, çok hoşuma gitti. on iki tane bunu aldım. İkisi de aynı. Şimdi bir tane de bunu da BİM'den aldım. Güveç almıştım ama böyle bir e, fırın kabı. Diğer kızıma almıştım. Çok işine yaradı. Çok güzel kullanışlı. Ben aynısından diğer kızıma da bir tane almak istedim. Ve güveçte fırın tepsisi aldım bir tane. Şimdi bunları da böyle bir kenara koyayım. Ve diğerlerine geçeyim. Böyle az göründüğüne bakmayın. Baya baya hayat pahalı yani. Baya baya para harcadım ben gene bugün. Şöyle kenara koyayım bunu. Sosluk ve reçellik aldım. İki kızıma da aldım. Bunu diğer kızıma hediye aldım birini. Birini de evdeki kızıma aldım. Şöyle göstereyim. Bence bu ters mi çevrilecek? Yanlış çıkardım galiba. Şöyle. Ama aslında bunlar böyle duracak. Şöyle. Şu da sıkıştıracağız buraya. Yani böyle bir şey. Güzel, hoş.
Bunlar da çok tatlı geldi bana. Ve böyle. Çok güzel. İşte dediğim gibi birini bir kızıma aldım. Diğerini öbür kızıma aldım. Bunları da şöyle bir kenara koyayım. Çünkü maalesef yer yok. Bunu da borcam, dikdörtgen borcam aldım. Bunu şoktan aldım. Bunu yalnız kendime aldım. Bunun fişi burada galiba. Evet. Yok, bu onun fişi değil. Bu poşet almıştım. Poşetin fişi yirmi beş kuruş yazmışlar. Böyle dikdörtgen borcam. Orada da hiç içine bakmadım. İnşallah kırığı çatlağı matlağı yoktur. Yani inşallah sağlamdır. Yoksa vallahi gidecek halim de kalmadı. Çok güzel. İşte ben tatlı falan çok yapıyorum. Benim vardı, kırılmıştı. Bunu kendime aldım. Şimdi bir de şuna bakalım. Bunda ne varmış? Şöyle. Evet, bunu da kızımın çeyizi için, çeyizi için aldım. Bu da fırın sütlaçlık. Böyle. Gayet güzel. altı tane aldım. Bu yeter mi bilmiyorum. Eğer isterse bir altı tane daha alırım. Şimdi şuraya. Bunları da hiç bakmadım ama. Şöyle bir kase seti aldım. Çok hoşuma gitti, zarif. Şöyle bir bakalım. Orada da hiç açmadım ama bazen kontrol etmek gerekiyor. Ben hiç kontrol etmedim. Kalabalıktı biraz. Ama çok güzel. Bakar mısınız? Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzelmiş. Kızım güle güle kullansın. Çok beğendim bunu. Bunu beğenerek aldım. İnşallah kızım da beğenir. Böyle gidince toptan toptan alıyorum. Çok güzel çeyizlikler geliyor. Şöyle bir narenciye sıkacağı aldım. Ölçülü. Hem ölçü kabı olarak da kullanabilir diye düşündüm. Bir tane evde bunu kendim için aldım. Satırım yoktu. Bazen kemikli etlere de geliyorum ki kıramıyorum. O yüzden bunu kendime aldım. Şöyle bir tekli tabak aldım. Yani aslında bunu da kendim <laughs> aldım. Şimdi tatlı falan yapıyorum. Böyle video çektiğim zaman e, düzgün servis tabağım yoktu doğru dürüst. Böyle güzel görünsün diye bir kare. Bu da böyle tekli satılıyordu. Çiftli falan değildi. Evet, benim ünlü beni bugün iki saat gezdiren Fincan takımımı göstermek istiyorum. Yani bunu kızıma aldım. Bu çok güzel. Çok zarif. Şöyle bir tanesini çıkarabilirsem eğer. Bakar mısınız? Ama çok güzel ya. Ya şimdi ben buna aşık oldum. İşte bunu bulabilmek için eşini. Ama maalesef bulamadım. İnşallah yeniden gelir. Şöyle. Çok güzel geldi. Yani ben çok beğendim. Bilmiyorum tabii zevkler ve renkler tartışılmaz ama ben o kadar o kadar çok beğendim ki. Yani bunun eşini bulabilmek için saatlerdir geziyorum ve maalesef ki bulamadım. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Aynısından bulabilir miyim, bulamaz mıyım? Bulmam lazım. altı tane olmaz. on iki tane almam lazım. Yani bilmiyorum. Ama bakacağız artık. Bulamazsak buna benzer başka bir tane alacağım. Bir de şurada bir şeyim vardı. Bunda ne varmış? Ha yok, bu önemli değil. Ee, burada da iki köşe <laughs> aldım. Bunun çeyizle alakası yok tabii ki. Ee, kolay kuruyan çiment şey, bunun adı çimento mu? Yok ya, alçı, alçı, alçı. Hiç anlamam bu işlerden de. Benim evde bir iki yerin kapanması gerekiyor. Onun için aldım. Galiba başka bir şey yok. Bütün torbaları da boşalttığıma göre hiçbir şey yok. Şimdi bunlara ne ödedim? Vallahi çok para ödedim. Her yerden ayrı ayrı fiş aldım. otuz dört doksan beş. Evet, bu benim borcamın. Şoktan aldığım otuz dört doksan beş borcam tepsim. Bu A yüz bir'den, bu A yüz bir'den altmış dört doksan beş ne almışım? Ha, sosluklar ve güveç. Evet. Şuradaki biraz önce gösterdiğim şu sosluk. İki tane böyle bir sosluk. Ve bir tane bu sütlaç güveç kabı gösterdim ya. Onun fiyatı da altmış dört doksan beşte ona vermişim. Birkaç mağazadan alınca böyle parça parça fişler çıktı. Bu şok marketin ek fişi. Onda bir şey yazmıyor. Bu esas. Bu benim işte iki sokak ötede bu şunu aldığım yer. yüz kırk yedi yirmi sekizde oraya ödemişim. Bu fincan takımı, bir de o sebzeleri aldığım yer. Bu da bim. Bim'den de işte bu kahve yanı su bardakları. Bir de şu güveç fırın tepsisini almıştım. doksan dokuz yetmiş. O da doksan dokuz yetmiş. O kadar çok gezdim ki yani artık fişler de parça parça. Bu da aynı.
Şu yetmiş iki lira demiş. Ha, bu da başka bir A yüz bir. Şu kepçeleri ve şunu aldım. Bir de şampuan zannedersem. Evet, bir de Eldor şampuan aldığımın fişi bu. Galiba bu da o. Bu kadar. Şimdi artık kaç lira tutmuş bilmiyorum vallahi. doksan dokuz, yetmiş, yüz bu. yüz kırk yedi bu, iki yüz kırk yedi, iki yüz elli de. Bunda bir şey yazmıyordu. Bir de şu altmış dört de bu. Vallahi üç yüz dört yüz lira falan harcadım. yetmiş iki de bu, evet. Vallahi dört yüzün üstünde harcamışım. Bugünkü alışverişim bu kadardı. Bugünkü market maceram bu kadardı. Artık daha ne olsun, saatlerdir geziyorum şu kadarcık şey almak için. Ee, neyse, benden bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.